Şimdi söz sırası Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı ve Ankara Milletvekili Sayın Mustafa Destici'ye aittir. Buyurun Sayın Destici.
Değerli başkan, kıymetli milletvekilleri, aziz milletim, öncelikle sizleri saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum. Mübarek Ramazan ayınızı bir kere daha tebrik ediyorum. Bugün aynı zamanda mübarek Cuma günü. Bundan tam 101 yıl önce de yine Gazi Meclisimiz bir Cuma günü açılmıştı. Bu tevafuku da hayra vesile olmasını yine Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Yine tabii bu yılda geçtiğimiz yıl olduğu gibi Türkiye Büyük Millet Meclisimizin kuruluş yıl dönümünü Necip milletimizin ve geleceğimizin teminatı çocuklarımızın 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı tüm dünyayla birlikte ülkemizde de sosyal hayata dair her alanı ağır bir şekilde etkileyen pandeminin neden olduğu olumsuz şartlar altında kutluyoruz. Bu vesile pandemiden hayatını kaybeden bütün vatandaşlarımıza da Allah'tan rahmet, hastalarımıza acil şifalar diliyorum. Sağlık çalışanlarımıza bir kere daha huzurlarınızda şükranlarımı sunuyorum. Kıymetli milletvekilleri, çatısı altında bulunduğumuz Gazi Meclis, kaybettiğimiz Birinci Dünya Savaşı'nın ardından işgal altındaki bir ülkede parasız, silahsız, askersiz, erzaksız, elinde neredeyse sadece milletimizin var olma azmi ve inancıyla milletimizin kurtuluş mücadelesini yöneten, sadece Allah'a ve milletine sırtını dayayarak verdiği olağanüstü mücadelenin sonunda kazandığı zaferin karargahıdır. Türkiye Büyük Millet Meclisi kazandığı zaferin ardından Cumhuriyeti ilan eden yıkılmış bir imparatorluğun enkazı üzerinde bağımsız, hür, çağdaş, güçlü bir devlet, ekonomi ve toplum inşa eden bir kurumdur. Bu yönüyle hem Türk hem de dünya tarihi açısından çok özel ve önemli bir konuma sahiptir. Milletimiz meclisiyle her zaman gurur duymuş, bu özellikleri nedeniyle de ondan beklentileri her zaman yüksek olmuştur. Sahip olduklarımızın değerlerini özellikle onları kaybetmeden bilmemiz çok önemlidir. Türkiye Büyük Millet Meclisi devletin aklı, milletin vicdanı, zırhı, iradesi bizatihi kendisidir.
Kıymetli milletvekilleri, bize göre bu dönem görev yapan meclisimizin önünde iki büyük görev ve fırsat olduğunu düşünüyorum. Bunlardan birincisi yeni bir sivil, demokratik, hukuk temelli bir anayasayı yapmalıyız. Birincisi budur. Bunu daha geniş bir şekilde açabilirim fakat vaktimizin kısıtlı olduğunu biliyorsunuz. İkincisi ise siyasi partiler yasasının ve seçim kanununun ivedilikle demokratikleştirilmesi gerekmektedir. Meclisimize düşen önemli bir görev de Türkiye Büyük Millet Meclisi başta olmak üzere devletin her kademesinden terörün uzantılarını temizlemek olmalıdır. Bu hepimiz için ülkemiz, milletimiz, tarihimiz ve geleceğimize karşı taşıdığımız bir sorumluluk ve mecburiyettir. Biz Kurtuluş Savaşı'nı Kürdü, Türkmeni, Çerkezi, Lazı, Boşnağı, Alevisi, Sünnisi birlikte kazandık. Cumhuriyeti de birlikte kurduk. Onun için bu aziz büyük Türk milletinin tarihin hiçbir döneminde Kürt sorunu olmamıştır. Kürtler bizim tarih, kültür, inanç ve hedef birliğimiz olan hem cephe arkadaşımız hem de kardeşlerimizdir. Alevi vatandaşlarımız için de durum böyledir. Bir problem vardır. Evet, o da terör problemidir ve kahraman güvenlik güçlerimiz de terörün kökünü kazımaktadır. İnşallah en kısa zamanda meclisimiz de gereğini yapacaktır. Açılışının 101. yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk başkanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, Kurtuluş Savaşımızı yöneten, onu zaferle sonuçlandırarak Cumhuriyeti kuran ilk meclisimizin değerli üyelerini, milli mücadeleyi kazanarak Anadolu'nun Türk milletine vatan olmaya devam etmesini sağlayan komutanlarımızı, şehitlerimizi, gazilerimizi rahmetle ve şükranla anıyorum. Herkes bilsin, duysun ve işitsin ki Türk tarihi çok kadim ve uzun bir tarihtir. Hun da bizimdir, Göktürk de bizimdir, Uygur da bizimdir, Selçuklu da bizimdir, Osmanlı da bizimdir, Türkiye Cumhuriyeti Devleti de bizimdir. Yine herkes duysun ve bilsin ki Kurtuluş Savaşı'nı kazanan ve Cumhuriyeti kuran irade, aklını, beynini ve ruhunu Mao'ya teslim etmiş olanlar değil, Türklük gurur ve şuuruna, İslam ahlak ve faziletine sahip olan kişilerdir. Gazi Meclis'in ruhuyla misak-ı milli hedefinden ayrılmadan ve gelecekte bu emele ulaşacağımızdan zerre şüphe duymadan yolumuza milletçe birlik ve beraberlik içinde el ele, gönül gönüle devam etmeliyiz. Aziz milletim, hakimiyet Allah'ın, egemenlik bila kaydu şart milletindir. Şahsım Büyük Birlik Partisi ve Alperenler adına aziz milletimizin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı bir kere daha kutluyor. Bayramımız kutlu, özellikle çocuk.
Teşekkür ederim.